Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavada ıspanaklı gözleme yapacağız. İç harcını farklı hazırladım. Ispanaklı iç harcı hazırladığımız zaman tuz attığımızda hemen suyunu bırakıyor, yapmamız gerekiyor. Benim bu hazırladığım iç harçla ertesi güne kalsa bile iç harcınız tekrardan yapabiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Hemen yapımına geçiyoruz. 6 bardak unu eledim. Yoğurma kabıma alıyorum. Bu unu bir arkadaşım gönderdi. Necla hemşire arkadaşım. Kendisi buğdayını alıp değirmende öğüttürmüş. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Unun ortasını açtım. Bir tatlı kaşığı şeker, yarım paket kuru maya, bir tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. Bir bardak ılık su ile mayanın çözülmesini sağlayacağım. Bu şekilde şöyle karıştırıyorum. Bir bardak sütü ilave ediyorum. Süt şart değil arkadaşlar. Bu süt fazlaydı. Dolapta bozulmasın diye ilave ettim. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. Yoğurt suyu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mayalı hamurlara çok güzel yakışıyor ve hamuru özlendiriyor. Özlü bir hamur oluyor. Hamurumuz unun kalitesi kötü olsa bile güzel bir kıvam veriyor. Yarım bardak daha su ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz katı bir hamur olacak. Çok cıvık olmayacak. Ev unu olduğu için marketten aldığımız unlar gibi çok özlü olmaz. Onun için biraz katı yapacağım. Şöyle elimi ıslatıp yoğurmaya devam ediyorum. Arasında topaklar kalmasın diye iyice yoğuruyorum. İsterseniz gözleme hamurunuzu mayasız da yapabilirsiniz. Fakat ince açmadığınız zaman sert olabilir. Bu şekilde yaptığınız zaman ince de olsa kalın da olsa gözlemeleriniz yumuşacık olur. Tezgahıma unu serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Tekrar biraz daha orada yoğuracağım. İçe katlaya katlaya yoğuruyorum. Bu kadar yoğurmam yeterli. Hamurun yumuşaklığı bu şekilde arkadaşlar.
Hamurumu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Siz isterseniz ıslak bezle örtebilirsiniz. Mutfak bezimi de kapattım. Mayalandırmaya alıyorum. Ispanaklarımı önceden yıkadım, doğradım. Böyle bir süzgecin içerisine aldım. Üzerine kaynar su gezdiriyorum. Kaynar su gezdirdiğim zaman bunlar sönecek. İç harcını hazırladığım zaman su bırakmayacak. Böyle vitamini gitti diye düşünebilirsiniz. Fakat tuz atıp da iç harcını hazırladığımız zaman o zaman da suyunu bırakıyor. Fark eden bir şey yok. Böyle yaptığım zaman en azından iç harcım arttığı zaman sulanacak, kötü olacak diye düşünmüyorum. Ertesi gün bile iç harcımla gözleme yapabilirim. Benim ıspanaklarım sera ıspanağıydı. Hemen söndüler. Tarla ıspanağı olduğu zaman bu hemen sönmüyor. Daha canlı kalıyor. Daha diri kalıyor. Şöyle karıştırıyorum sıcaklığı çıksın diye. Soğumaya alıyorum. Hem soğuyacak hem suyunu bırakacak süzgeçten. Şimdi de 3-4 tane pırasamı ayıkladım. İç harcıma pırasa doğrayacağım. Pırasalı çok güzel oluyor arkadaşlar. Pırasaları ortadan böldüm. İnce ince doğruyorum. Soğan yapınca o da güzel oluyor. Fakat biraz diri diri kalıyor. Pırasa yapınca daha güzel oluyor. Soğanlarınızın biraz daha yumuşak olmasını istiyorsanız biraz yağda sote de edebilirsiniz. Ispanaklarımız gayet de güzel oldu. Soğumuş. Pırasamı ilave ediyorum. Şöyle içini de bir sıyırayım. Bir kase lor veya çökelek. Beyaz peynirim vardı, onu da çatalla ezdim, onu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bol baharatlı yapıyorum arkadaşlar iç harcını. 2 tatlı kaşığı da pul biber. 2 tatlı kaşığı da toz biber ilave ediyorum.
Şimdi de dereotu koyuyorum arkadaşlar. Daha önceden dondurucuya doğrayıp koymuştum. Onları şöyle bir ufalıyorum. Maydanoz da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben maydanoz kalmamıştı, onu koymayacağım. Tuzumu da serptim. Fazla tuz ekmeyeceğim. Peynirim tuzlu olduğu için göz kararı tuzumu ektim. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum. İç harcımız hazır. Hamurumuz da kabardı, çok güzel. Şöyle içe katlaya katlaya hamurumuzun havasını alıyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Elimi una batırıyorum. Hamuru kopartıp mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Siz de tavanızın boyutunda bezeler yapabilirsiniz. 5-6 tane beze yapacağım arkadaşlar. 5-6 tane bezemi yaptım. Şimdi bunları açıp tepsiye dizeceğim. Hazırlayacağım. Bunlar pişerken bir taraftan da gözlemelerimi hazırlayacağım. O şekilde tavaya rahat yetiştirebileceğim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen ocağımın altını açarsam yetiştiremeyebilirim. 5-6 tanesini önden açıp yetiştireceğim bu şekilde. Çevire çevire bu şekilde açıyorum. İç harcımı ilave ediyorum. Her tarafını eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Şöyle kameramı da düzelttim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. İster zeytinyağı ister sıvı yağ kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarından bastırıyorum. Pizza kesme aparatıyla şöyle kenarlarından kesiyorum. Siz de istediğiniz şeyle kesebilirsiniz. Kenarlarına tekrar bastırıyorum. Kesmediğim zaman uçları kalın olabilir. Onun için bu şekilde her tarafı eşit olacak. Tepsime yağlı kağıt serdim. Üzerine yaptığım gözlemelerimi alıyorum. Ocağımı açtım. Tavam ısındı. Gözlemelerimi koyuyorum. Bir tarafı hafif piştiği zaman hemen çeviriyorum.
Diğer gözlememi de çeviriyorum. Bu şekilde çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Yağ sürmeyeceğim. Bu şekilde pişireceğim. Hamurumuz da kabarmaya başladı. Bu tarafını biraz delmişim galiba. Orasında bastırıyorum. Böyle kabarıyor. Bu şekilde hepsini gözlemelerimi pişireceğim. Gözlemelerimiz pişti. Ben pişirirken çocuklar bir taraftan yedi. Kaç tane çıktığını sayısını veremiyorum arkadaşlar. Harika oldu. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Üzerine ben yağ sürmedim. İsterseniz pişirirken, isterseniz pişirdikten sonra da yağ sürebilirsiniz. Dilediğiniz harçla da yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.